Evet çocuklar, şimdi sizlerle e, ödevlerimizi birlikte yapalım. Pocket knife, çakı. Like, sevmek, hoşlanmak. Travel, gezi kitabı. Aslında gezi, seyahat. Burada kitap türleri olarak vermişler. Fantasy, fantastik kitap. Tent, çadır. Children's, çocuk kitabı. Realistic, gerçeğe uygun kitap türü. Absurd, saçma. Biographical, biyografik. Keen on, düşkün olmak. Serious, ciddi. Pop, pop müzik. Marshmallow, şekerleme. Terrific, müthiş. Share, paylaşmak. Folk, halk müziği. Energetic, enerjik. Member, üye. Sleeping bags, uyku tulumu. Playing chess, satranç oynamak. Prefer, tercih etmek. Lower social class, düşük sosyal sınıf. Dislike, hoşlanmamak.